Selam hepinize. Şu anda bir parkta kendimi sakinleştiriyorum. Bir meditasyon yaptım. Canay Doğmuş'un meditasyonlarını ben çok severim. Canay Doğmuş'tan bir tane meditasyon buldum. O meditasyonu yaptım. Hepsinin tamamına odaklanamasam da gayet güzeldi. Bu arada hani bu Başarısızlık Hikayeleri kitabı almıştım ya, bu arada onu da okumaya fırsatım olmamıştı. Ee, Cem Boyner'in tabii bir sürü şey var demiştim o kitaptan çok fazla bir şey paylaşmayacağım diye. Ee, ben her zaman şunu söylerim. Siz de dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Mesela ben, e, Türkiye'den şuradan sınırı geçip Yunanistan'a geçtiğimde, yani hepsi topsu Dede Ağaç'a geçtiğimde böyle sırtımdan kocaman bir yük kalkıyormuş gibi olur. İnanılmaz böyle bir hafiflik hissederim. Eee, bunu tersi yönde hissettiğim tek bir yer oldu. İran'dan döndüğümde, Türkiye'ye girdiğimde <laughs> çok hafiflik hissettim. Çünkü İran'da, e, yönetimin yarattığı baskı insanları demek ki beni de bayağı farkına varmasam da bayağı bunaltmış. E, ki ben hani şöyle derim, Türkiye dışında bana başka bir ülkeye taşınman, taşın deseler, nereyi tercih edersin deseler, bugüne kadar gittiğim ülkelerden ben İran'ı tercih ederim. Bütün o yönetime, ona buna rağmen. Çünkü insanlara o kadar tatlı ve o kadar güzel ki insanlar hayatı güzelleştiriyorlar orada. Ee, Cem Boyner şöyle demiş, e, dünyada e, ay niye e, bir cümle kuramadım ben? Pardon. Diyor ki, e, dünyadaki en pahalı mülkte yaşıyoruz demiş. Acayip haklı. Gerçekten Türkiye dünya üzerindeki en pahalı mülk aslında. Bu kadar şanslıyız. E, çünkü bizim ülkemiz üzerinde inanılmaz savaşlar olmuş. Yani Anadolu topraklarından Haçlılar geçmiş. Benim çok tarih bilgim yoktur. Tarih bilgisi olanlar bu konuda daha e, şeydir. Çok tarih bilgim yoktur ama bizim topraklarımızda çok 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 fazla şehit var. Yani yüzlerce yıl boyunca, binlerce yıl boyunca belki bu topraklar üzerinde çok fazla şehit var. E şimdi <laughs> esas anlatmak istediğim şeye gene gelemeden, şimdi Nepal'de e, dağda işte e, hani bir zamanlar hani anlatmıştım. Dağ, dağa giderken, e, dağa gitmeden önce aslında bir buçuk yıl trekking botumu giyememiştim ayak parmaklarım kırıldığı için ve bir gün botumu giydim ve <laughs> beş bin küsüre tırmanmaya karar verdim. Ee, şey yok, partnerim de yok. Neyse Katmandu'da o zamanlar bir yerlere ilan astım. Bir, bir tane kız buldum son akşam ama kızı bulamasam da tek başıma gideceğim yani ben oraya.
Yolda da bir tane, eee, Avustralyalı bir kız buldum. Onunla yola çıktık. Otobüste de işte bir tane, eee, çocuk buldum, eee, Avusturyalı. Ona dedim sen de bize katıl ve biz bunlarla yürümeye başladık. Ama bir noktaya geldik. Bunu özellikle bu arada anlatmak istiyorum. Eee, hayır diyebilmek ve yolunuza devam edebilmek için. Bir noktaya geldik ve bir noktada, eee, onlar başka bir rotadan gitmek istiyordu. Ben o, oradaki ayrımda o rotadan gitmek istemiyordum. Ve dedim ki, e, ben sizinle devam etmek istemiyorum. Tabii başka bir nedeni daha vardı. Dağda eğer başınız ağrıyorsa bir önceki köye dönmeniz gerekir. O gün ben, e, lenslerimi takmamıştım. Çok az bir mesafe yürüyeceğiz diye ve güneş çok parlaktı ve, e, kalmayı planladığımız köye geldiğimizde benim başım ağrıyordu. Bu güneşin gözüme vurmasından dolayı da olabilir. Aklimatizasyon nedeniyle kan, e, beyin damarlarım patlama ihtimali de olabilir. Böyle bir durumda eğer sizin partneriniz varsa partnerinizin de sizinle bir önceki köye dönmesi gerekir. Çünkü sağlıklı bir durum yaşamayabilirsiniz. Benim yanımdaki iki kişi bir önceki köye dönmediler ve ben beş yüz metre, e, aşağıya bir önceki köye geri yürüdüm ve, e, zaten öbür yolda gitmek istemiyordum, vazgeçtim. İki tane Yeni Zela-, e, ertesi gün işte tek başıma çıktım yürürken yolda iki tane Yeni Zelandalı çocukla tanıştım ve onlarla bir, birlikte yürümeye başladık. Şimdi Yeni Zelandalı çocuklar bana durmadan Anzak günleri, Anzak günleri. O yıllarda da Türkiye'de Anzak günleri, yani yıl bin dokuz yüz doksan dokuz bu kadar çok, e, konuşulmuyor. Ben de diyorum ki yani hani bilmiyorum falan diyorum. <laughs> Benim tarih bilgim de çok kötüdür. Diyorlar ki ya nasıl diyorlar ya ondan sonra yani hani bizim ülkemizde diyorlar işte o günlerde tatil olur işte ondan sonra şöyle olur böyle olur bilmem ne. Ben diyorum ki bizde olmuyor öyle bir şey. Ve bana diyorlar ki ama nasıl falan filan. En sonunda artık benim bir gün içim şişti. Dedim ki yahu dedim Allah aşkına. <laughs> Tabii o, yani İngilizcenin Allah aşkınası yok. <laughs> Bak dedim yani haritaya dedim. Sizin ülkeniz nerede, bizim ülkemiz nerede dedim. Yani dedim siz evet bir tane savaşınız var. Ondan sonra, e, komşunuz yok. Tek başına bir adasınız. Komşunuz yok, sorununuz yok. Ve, e, siz Anzak günlerinde yas ilan edebilirsiniz, tatiller yapabilirsiniz, o bu. Biz dedim eğer dedim her şehidimiz için dedim tatil yapacak olsak dedim yani bizim üç yüz altmış beş gün tatil yapmamız gerekir dedim. Çünkü dünya haritasına baktığınızda Türkiye çok çok güzel ve çok özel bir noktada yani. O yüzden de bizim bir sürü sorunumuz bitmiyor ama bir taraftan da sürekli ve sürekli enteresan bir şekilde tüm ülkeleri <laughs> şaşırtacak bir şekilde de, e, mucizeler yaşıyoruz. E, Cem Boyner şöyle demiş. E, diyor ki dünyadaki en e, Dünyadaki en büyük acılar burada yaşandı. Yani dünyada metrekaresinde daha fazla kan dökülmüş başka bir toprak yoktur diyor. Ve Türkiye dünyanın en kıymetli gayrimenkul, e, Türkiye için dünyanın en kıymetli gayrimenkulünde oturuyoruz. Hak etmemiz lazım bu gayrimenkulü demiş. Evet, Türkiye gerçekten dünyanın en kıymetli, bana göre öyle gayrimenkulü. Yani hani ben geçmişte işte İngiltere'ye gittiğimde İngiltere'de bir, bir şekilde kalabilirdim yani. Çünkü kalmak isteyen bir şekilde kalıyor ve çok kolaydı yani o yıllarda da. Ben kalmayı seçmedim. Eee, Amerika'ya gittiğimde Amerika'da zaten bana hani çalışma izni de vereceklerdi, destek de olacaklardı bilmem ne. Ben dedim ki hayır dedim, yani ben burada kalmayacağım ki o dönemde daha önce söylemiştim. Microsoft'tan bana iş teklifi vardı. Ben yok dedim, ben, e, Türkiye'de yaşayacağım. Ben seviyorum burada yaşamayı. İstanbul'da yaşamayı da seviyorum çünkü ben galiba biraz böyle laubali ve dandun hayatları <laughs> seviyorum. Hani böyle biz Asyalılar, yani Asya ülkelerini seviyorum. Biz Asyalılar biraz böyle, e, içimizden geldiği gibi davranıyoruz. Mesela kızım işte şimdi Almanya'da, e, bu dönemi Almanya'da okuyacak. Kısmet olursa işte. Yani hani gitti de her şey nasip kısmet kadar. E, Almanya'da okuyacak. İnanmayacaksınız. Almanya'ya ben işte bir buçuk yaşındayken babam gidip dokuz ay kalmıştı. Ve ben bir gün Almanya vizesine başvurursam bir, e, ön mektup yazacağım ve onlardan özür dileyeceğim. Hiç kafamı çevirip Almanya'ya hiç bakmamışım arkadaşlar. İnanılmaz büyük ve inanılmaz güzel bir <laughs> ülkeymiş. Yemyeşil, acayip güzel bir ülkeymiş yani. Ben ama hiç dönüp bakmamışım. Avrupa'ya hiç yüzü dönük bir insan olmadım. Ve hani daha önce de dedim ya, kızımın adı da Asya. <laughs> Yani ben Türkiye'de olmaktan gayet memnun ve mutluyum. Evet, zorluklar var mı? Var. Ee, bu kadar çok şehitin olduğu, bu kadar göz önünde olan bir ülkede olmamız zorluyor mu hayatı? Evet, zorluyor. Ama şuradan YouTube'dan birbirimizi tanıyoruz ve YouTube'dan hani siz beni görüyorsunuz, ben sizi görmüyorum aslında. Sadece yazılarınızdan ve oradaki işte nickname tarzı isimlerinizden tanıyorum ama kalbimde yeriniz var. Ya da böyle bakıyorum mesela, geçenlerde YouTube takipçilerinden biriyle yazıştığımızda, e, Hanife var ya, sürekli beni desteklemek için yorum atan, arkadaşlarıyla paylaşan, dedi ki Hanife'ye dedi, e, Hanife'yle de bir şekilde iletişime geçtik. Hanife'ye dedi selam söyler misin? Ben ona hep dua ediyorum dedi. Bakın, birbirlerini tanımıyorlar ve birbirlerine dua ediyorlar. Biz bu kadar tatlı insanlarız ya. Biz muhteşemiz. <laughs> Eee, sonra bir şey daha pa- paylaşmış Cem Boyner. Bunlar işte bir, bir şey yapmışlar, eee, Advantage Card diye bir şey yapmışlar. İşte borç ödenir ödenmez falan filan gibi bir, bir muhabbet. Ve arada bir yerde Cem Boyner diyordu ki, Türkiye'de herkes çok sadıktı borcuna. Bakın ne kadar güzel. Çünkü adam bunu büyük bir, e, şeyde görüyor. Yani hani bir kart çıkarıyorlar ve kartın sonucunda Türkiye'de herkesin borcuna çok sadık olduğunu görüyorlar. Sonra şey yapıyorlar, e, bu, e, ürünü aldıktan sonra be-, neden belirtmeksizin iade şeyini açıyorlar. Ee, ve herkes diyor ki işte batarız diyor, yani işte müşteriden böyle hiçbir şey sormadan, e, giysiyi erte-, e, alırsak işte alırlar, giyerler, ertesi gün iade ederler bilmem ne. Ve Cem Boyner şöyle demiş ki ben bunu ilk İngiltere'de görmüştüm ve İngiltere'de gerçekten insanlar bunu yapıyorlardı. Bir yıl bin dokuz yüz dok- çok özür dilerim. Yıl bin dokuz yüz doksan beş, insanlar gerçekten bunu yapıyorlardı. Gidiyorlardı mağazalardan ürünü alıyorlardı. Özel bir günlerinde bir bilmem ne de hatta işe gidiyor, bir hafta giyiyor, bir haftanın sonunda iade ediyor, yeniden alıyor, yeniden işe giderken giyiyor falan gibi şeyler yapanları ben görmüştüm. Ve Türkiye'de, e, şöyle olmuş bu iade açıldığı zaman, inan binde bir. Mesela mezuniyet için bir elbise alıyor genç kız, giyiyor, ertesi gün getiriyor. Burası bozuktu diye. O kadar az diyor. Yani hani bu mesela Türkiye'de çok azmış. Ne kadar şanslıyız değil mi? Yani hani bu kadar dürüst insanlarımız var. Ve, e, bugün sabahleyin arabama birini aldım. E, onunla konuştuğumuz şeyi de anlatırım. Cem Boyner şöyle diyor. Aslında iyilikler kötülüklerden daha fazla. İyilikler kötülüklerden mutlaka daha fazla bu ülkede. Yorgun bir toprak burası ama çok süzülmüş bir toplum var diyor. Bugün sabahleyin, e, arabanın lastiği inmişti. <laughs> Benim düşündüğüm lastik değil, öbürleri inikmiş meğersem. E, hemen evin yakınında bir yer var, oraya götürdüm. Oradan da böyle bir yokuş var. E, yani, e, orada ulaşım yok, işte metrodan iniyor, yokuş var ve ben orada yürüyen birini gördüğümde alırım. Çünkü o yokuşu arabayla çıkmak bir dakika, arabasız çıkmak işte beş dakika falan yani hani ay, abartayım on dakika. Yani araba zaten oradan gidiyor. Benim için, benim için fark eden bir şey yok. Bazen biraz sapık gibi oluyorum ama neyse, insanlar böyle bana çok sapık muamelesi yapmıyorlar. Yağmur da var bugün İstanbul'da. Ee, durdum bir yerde, işte dedim ki, e, yani hani yukarı doğru çıkıyorum. Ondan sonra gelmek ister misiniz? Çok teşekkür etti. Bindi bir bey arabaya. Ee, ve işte tam da benim evimin yanındaki binaya gidiyormuş.
Evimin otoparkına kadar getirdim onu. Eee, ve hani insanlar dedim hani böyle sapık gibi oluyorum ama dedim genelde neyse tereddüt etmiyorlar, biniyorlar falan dedim. Şoförler de işte almaya korkuyor. Eee, dedi ki dünyada hani böyle, eee, hani kö- kötü olaylar oluyor. Dedim ki yani, eee, kötü olaylar iyi olaylardan daha az. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında biz bir arkadaşımla tırla, eee, yani otostopla doğuyu gezmiştik. Ve sonraki yıllarda işte Özgür Kız reklamı çekilmişti. Özgür Kız reklamı çekildiği zaman bizim akraba, e, benden küçükler, kuzenler diyorlardı ki Hacer ablam çıktı, <laughs> Hacer ablam çıktı. <laughs> Çünkü ben zaten onu işte bir iki yıl önce yapmıştım. Ve Özgür Kız reklamında böyle herkes çok şaşırıyordu. İşte yaşlılar böyle tıra otostop yapıyorlar falan. doksan dokuz yılında arkadaşlar şu anki durumu bilmiyorum. Doğu'da ulaşımın büyük bir kısmı otostopla yapılıyordu. Ve gerçekten tırlar alıyordu. Şimdi bakın tırcının arabasında parası var, e, işte malı var, bilmem nesi var ve insanları alıyor, destek oluyor. Binlerce tırcı bunu yapıyor. Binlerce tırcı insanların hayatını kolaylaştırıyor. Bir tane kötü olay oluyor. Bazıları o bir tane kötü olaya odaklanıyor. Mesela benim bazı arkadaşım, ay işte yapma işte bir bilmem ne falan filan. Ya niye bu kadar çok iyilik varken ondan sonra ben olmuş bir tane kötülüğe <laughs> odaklanayım ki? Yani dünya bu kadar güzelken ben niye kötüye odaklanayım ki yani? Ondan sonra, evet olabilir, her şey başımıza gelebilir ama zaten o senin başına gelecekse ona ön-, engel olabileceğin bir durum yok ki. Niye iyiliği beslemeyeyim? İyiliği büyütmeyeyim? Ben o yoldan ine-, e, inerken çıkarken, işte o metroya giden yoldan inerken çıkarken birilerini alıyorum. Ama benim elimde bir yük olduğunda bilmem ne, beni de alıyorlar yani. İyilik yap, denize at. Orada almıyorsa başka bir yerde alıyor. O yüzden, e, gerçekten dünya, e, iyiliklerle dolu. Bunu lütfen siz de düşünün ki büyütelim. Ne kadar çok kişi böyle düşünürse bence bu o kadar çok beslenir ve büyür. Ve biz gerçekten, e, dünya üzerindeki en kıymetli gayrimenkulde oturuyoruz. Ben ilk başta bunu, e, başlığı gördüğümde en, en kıymetli gayrimenkul dedim ki Allah Allah dedim, adam yalıda mı oturuyor dedim. Ondan sonra oturduğu yalı nasıl dünyanın en kıymetli gayrimenkulü olabilir? Evet öyle, biz, biz çok şanslıyız ve ben en azından kendi adıma başka bir ülkede, e, yaşamayı halihazırda planlamıyorum <laughs> açıkçası. Ama tabii hayat ne gösterir, ne yapar onu da bilemeyiz. Sonra şu bölümü de okumak istiyorum. Ee, işte bir yerde bir toplantıdalar ve, e, bir tane çocuk kalkıyor, genç kalkıyor, diyor ki ben şeriatçıyım, vergi falan vermem diyor. Ve, e, önden bir beyefendi izin istiyor, ben cevap verebilir miyim diyor. Buyurun diyor Cem Boyner de. Sene bin dokuz yüz doksan üç.
Beyefendi delikanlıya diyor ki, delikanlı sen vergini ver. Eğer vergi vermezsen Matild Manukyan verdiği vergi ile e, Matild Manukyan'ın verdiği vergi ile maaşı ödenen imamın arkasında namaza durmak zorunda kalırsın. Şimdi yaşı küçük olanlar Matild Manukyan'ı bilmezler. Matild Manukyan İstanbul'da genel evler işleten bir kadındı ve yıllarca vergi rekortmeni oldu o kadın. Yani bizim ülkemizde yıllarca vergi rekortmenliği Matild Manukyan'daydı. Bu cümle de çok hoşuma gitti. Bir de sonda bir yeri çizdim arkadaşlar. Ee, kendin gibi olabilmeyi istiyorsan başarı garanti değil, onu söylemek istiyorum. Şimdi e, evet, kendin gibi olmanın da bir bedeli var. <laughs> Başarı garanti değil ama aslında bir taraftan da başarı, yani kendin gibi kalabilme özgürlüğünü seçmiş oluyorsun. Benim diyorsun, yani ben, ben bunlardan feragat etmek istemiyorum diyorsun ve bunun da ödülü böyle bir şey. Gel bakalım. Bir tane kedicik geldi. Masaya çıktı, kitabın üstüne yatacak şimdi herhalde. Öyle. Kısa bir video çekeyim, sizinle paylaşayım dedim. Dünyanın en e, değerli gayrimenkulünde yaşadığımızı, dünyadaki iyiliklerin kötülüklerden kat ve kat fazla olduğunu hatırlatmak istedim. Ee, ay o yazının fotoğrafını çektim ama video çekerken göremiyorum. Ee, daha e, bir tane takipçim bana çok güzel cümleler yazmış. Ee, videoların devamının <laughs> gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kibarca söyledim. Hadi gidin yorum yapın. Ö, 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 ö. <laughs> Yapmadım. <laughs> Seviyorum hepinizi. Bay bay.